Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir bilgilendirmek istedim. Videoya geçmeden önce bir tane raid seti çekilişimiz var. O çekilişe katılmak için şartları açıklamada yazıyor zaten. İkinci bir raid seti çekilişi yapalım dedik. Yani beğendiyseniz katılabilirsiniz. Şartları hemen söylüyorum. Kanala abone olmak, like atmak, yorumlara nickinizi bırakmak. Discord'dan açıklanacak, bu kadar. Bir de çok hızlı giriş yaptım biliyorum. Şu sıralar stok raid videolarımı yüklüyorum. O yüzden kusura bakmayın. Yakında yeni güncel eğlenceli içerikler gelecek. O yüzden bu büyük ihtimalle son stok raid videosu. O zaman çekilişe katılmayı unutmayın. Raid'e geçelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkamda gördüğünüz Fenerli bir farmı raid diyeceğiz. Farm mı base mi belli değil. Bugün yanımda Edson ve Rone Senpai var. Hadi o zaman girelim. Kolumuzu yazalım. Nereden girelim? Dur baltamı alayım mı? Arkadaşlar bu farm bozmak değil bu arada. Yani yazanlar olursa falan diye söyleyeyim. Böyle girelim. Gayet güzel bir yere benziyor burası. Yavaş yavaş iniyoruz vallahi. Oo, sandıklarda güzel şey var gibi ha. Sandıklar en son, tamam. Sandıklar sürpriz olsun arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Discord'umuza gelmeyi unutmayın, açıklamada var. Loncamızın da ismi falan değişecek. Güzel olacak yani. Beklerim. Herkes. Yüksek seviye var ama nerede bilmiyorum. Evet arkadaşlar, Ebo atıldığı için tekrar baştan başlıyoruz. Bir daha atılmaz umarım. İbo'nun internetten bir şey var. Server'da mı sorun var anlamadık ama. Yani çok kötü bir şey. Hadi bakalım. Bu farm nasıl böyle bir farm anlamadım. Arkadaşlar Discord'umda çekilişler oluyor. Discord'da mutlaka gelin. Veya Tesla, Spawner kazanmak istiyorsanız mutlaka gelin. Ve Discord'a gelince lütfen oyun link kısmından nickinizi yazmayı unutmayın ve abone rolü almayı unutmayın. Size bayağı bir avantaj sağlayacak bu konuda.
O İbo Fener'in yanını temizliyor. Abi demir blok da var ha. Demir blokları da alırız. Lazım olur. Bir yerden okçu vuruyor bayağı ama. Neden vuruyor? <laughs> İzleyicilerimizi izleriz orada. Ben Fener'i kırıyorum. Hop Fener'i kırdık güzel. Bir tane yer sağlam vuruyor. Bak burası. Allah. Arkadaşlar sakın testten üstüne falan girmeyin. Oyuna atılabiliyorsunuz. Korktum o yüzden. Biraz hastayım yani. Sesim değişik olursa kusura bakmayın. Ben her videoda bunu tekrarlıyorum ama arda arda çektiğim için 3-4 gün arayla atarım videoları büyük ihtimalle. Bakalım değerli bir şey var mı? Ateş direnci var burada bir sürü. Görünmezlik var. Güzel. Bu chestlerde pot falan var. Karpuz var. Yani öyle para edecek pek bir şey yok sanırsam. Evet. İzleyicilerimize sömürüyor şu an burayı güzelce. İzleyiciler diyorum ama Rone bizim potçumuz. Yani gayet güzel iş yapıyor. Ya burada bir sürü kuvvet, ateş direnci falan varmış ha. İyi iyi al bunları al. Lazım olur. Neyse o zaman videonun yavaştan sonuna geldim. Biraz kısa bir video oldu. Demirleri kıralım, sonra videoda neler çıktığını gösterelim arkadaşlar sizlere de. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim o zaman. Gördüğünüz gibi biraz az şey çıktı. Şunlar çıktı işte gördüğünüz gibi. Yani 5 seviye çıkmış, güzel. Bayağı bir pot çıktı şu chestlerde falan. Bir fener, demir bloklar falan. Deniz fenerleri. Bayağı bir item çıktı işte kısacası. O zaman bu videonun sonuna gelelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çekilişlere de katılmayı unutmayın Discord'umuzda. Açıklamalarda var. Loncamıza gelmek istiyorsanız bana oyundan ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.